Evet. Sevildiğine açılmanın en güzel, en romantik, en nostaljik yolu. Aşk mektubu. İrem, bana tenin kadar beyaz bu sayfayı yazdığım sözcükler. Üf, bu ne ya? Yaşlı çapkınlar gibi. Oh. Samimiyet abi, samimiyet. Ben kazandığım her şeyi içtenliğim, samimiyetim sayesinde kazandım. Ne kazandım lan ben? Ama
Orada beni tutacaktın otlu peynir. Düşmeme izin vermeyecektin. Kaseyi çatlatmama müsaade etmeyecektin otlu peynir. Ne oldu şimdi? Beni hackerlığa geri döndürdün. Yeminimi bozdu mu lan? I am in. İçerideyim. Bilgisayarındayım bebeğim. Matrix'teyim. P- psikolojik midir nedir? Adamın bilgisayarına girince koku geldi burnuma, yemin ediyorum. Seni o Matrix'teki kaşık gibi yamultacağım ulan. Sen keçi kokuluysan bende de keçi inadı var oğlum. O ne ya? Ne yazıyor? Birine mektup yazıyor. <clears throat> Selam İrem. Başlangıç için böyle bir giriş cümlesi yazdım. Gelişme bölümünde gelişmiş vücudumdan bahsedeceğim. Oh! Oğlum sen klima suyu mu içiyorsun? Sen vitaminsiz mi kalıyorsun lan? Lan bir kıza böyle bir şey yaz. Allah belanı versin. Demek yengene asılıyorsun ha? Terbiyesiz, aşk mektupları döşeniyorsun falan. Seni var ya bak. Seninle işim bittiğinde seni elli iki parçaya bölüp kağıt gibi dağıtmazsam bana da Cemal demesinler. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Kanka, çıkmıyor musun sen? Ben gidiyorum.
Kanka ne? Kanka mı?
Kanka tabii ya. Ya geçmişin üstüne şöyle bol köpüklü bir sünger çekelim diyorum ha. Yeni bir başlangıç yapalım. Başlangıç olarak da fındık lahmacun ha. Arkadan da şöyle karışık kebap falan.
Vallahi olur kanka. Ama benim şimdi çok işim var ya. Ya süper teklif ama şey sonra yaparız ama her türlü. Tarz falan süper olmuş ya. Güzel olmuş ama.
Sağ ol kanka. Eski stilim. Ha, iş falansa e, o öncelikli tabii. Önce onu hallet. Biz sonra da gideriz. Kanka.
Heh.
Bak burada da kimse kalmamış ha. Yalnızsın yani. Rahat rahat takılırsın.
Tamam kanka.
Aşk çiçeğim.
Aşk çiçeğim. Bak benim apaçıya bak ya. Aşk çiçeğim ne be? İyiyim tabii. On üzerinden yüz numarayım.
On üzerinden yüz numarayı. Ben göstereceğim sana yüz numarayı. Peki cesur musun Çağdaş?
Cesur muyum? Cesurum tabii, alayına gider. Cesurum tabii. Korku nedir bilmem. Hiçbir şeyden çekinmem.
Peki ne istersem yapar mısın?
Yok artık. Ya çok değişik yerlere gidiyorsun ha. Yaparım Melih. Senin için her şeyi yapar.
Salak. Ulan İnsanda biraz akıl, fikir, mantık olur ya Allah aşkına. Ay, bunların hiçbirine sahip değilsen sabah kalk bir aynaya bak ya. Aynalara da mı küstün ya? O ilik gibi kız seni ne yapsın? Allah'ını seversen. O süt gibi kız ben dururken seninle ne yapsın? <laughs> Allah aşkına. Kameran var mı? Çağdaş.
Kamera ne? Oha. Oh, oha. Oha lan. <laughs> Yok artık. Nefes alamıyorum. Oh. Ya hayaller iyi mi? Gerçekler kamera var. Kamera ne ya? Va var. Açayım bir.
Salak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.